Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok tatlı bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Party Animals oyunu. Oyunu çok çok bir yıl iki yıl önce demosunu oynamıştık ve oyun artık tam sürümü çıktı. Ve sizlerle birlikte tam sürümünü şöyle bir ön incelemesini yapıyoruz. Oyun biraz pahalıya çıktı. beş yüz lira falan ücreti var arkadaşlar Steam'de. Ama inşallah buna indirim falan ya gelir. Siz de bu oyunu deneme fırsatı yakalarsınız arkadaşlar. Çünkü oyun çok tatlı ya. Ben dünyada bu kadar eğlenceli bir oyun görmemişim. Şimdi arkadaşlar öncelikle karakterinizi oluşturuyorsunuz. Karakterinizi oluşturduktan sonra burada yine market var. Markette işte üstüne kıyafet mıyafet alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ya da şunu mu alayım? Ya da bunu mu alsam? Baykuş mu bu ya? Aa, baykuş. Aa, ben bunu aldım abi. Baykuşu aldım abi. Baykuş hoşuma gitti. Wow. Bakalım bakalım bakalım. Oyunun birden fazla modu var. Biliyorsunuz demoda sadece birkaç harita vardı. Onları deneyebiliyorduk. Bu tam sürümde artık bayağı bir mod getirmişler arkadaşlar. Şimdi ben rastgele bir oyuna gireceğim. Eğer bu bölümü beğenirseniz sonraki bölümde de arkadaşlar ekiple beraber oynamayı planlıyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar. Videoya girmeden önce birkaç bölüm oynadım. Gerçekten çok eğlendim. Yani gülmekten ölüyorsun. Zaten şu karakterlerin tatlılığına bakın ya. Ya şu tipe bak ya. Hem oyunda oynuyor hem cipsini yiyor. Böyle bir şey var mı? Şimdi üç tane map seçiyoruz. Aa, şu map'i hatırlanabilir. Ben futbol oynayalım. Ne olur futbol seçin. Hayır hayır, herkes bir oy verdi. Aa! Uçak bölümü geldi. Uçak bölümünü çok sevmiyorum. Neden mi arkadaşlar? Çünkü uçaktan düştüğünüz anda G G. Bir daha doğamıyorsunuz. Öbür haritalarda aşağı düştüğünüzde yine çıkma şansı veriyor ama bunda vermiyor. Şimdi abi şu karakterlerin tatlılığına bakın ya. Abi şu, şu karakterlerin tatlılığına, minnoşluğuna bakın arkadaşlar. Evet, ben şimdi yeni aldığım karaktere gitmek istiyorum. Nerede abi o? Baykuş. Ben bu baykuşu denemek istiyorum arkadaşlar. Bakalım baykuşa neler yapmışız. Kedi var. Yani birçok farklı hayvanı buradan görebiliyoruz. Oba! Şimdi amacımız... Ay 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 bırakma bırak hayır. Amacımız milleti aşağı atmak arkadaşlar. En son kalan kazanır. Oy! Sen ne diyorsun? Gel lan buraya. Ay, şunu alabilir miyim? Silah al. Ateş! Ateş edemedim. Uçak düşüyor. Uçak düşüyor. Aa! Evet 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 evet. <laughs> Adam gitti. Adam öldü Mügünüm. Hayır hayır, gelme bana, gelme. Geliyor arkamda arkamda. Aha, bir versus bir atıyoruz şu anda. Ay, dayak yedik. Hayır hayır, bırak bana. Silah var mı? Aha, bu silah, bu silah. Hayır, vur.
Evet, çok kötü bir dayak yedik. Şimdi arkadaşlar öldükten sonra millete bir şeyler fırlatabiliyorsunuz. Bir de böyle bir özellik getirmişler. Demoda yoktu. Mesela ben şöyle bir el bombası attım şu anda. Bak el bombası orada ama patlamadan aşağı düştü. Tekli olan bölümler de... Oy. Ne vurdum be. Şş. İntikam, intikam, intikam. Bırak. Lan. Öl lan. Gel buraya. Oğlum adam ölmemeye yemin etmiş. Heh, sonunda. Seni de indirdim. Ah! Aşağı uçtuk. Yanlışlıkla oldu. Biraz gaza geldim. Şimdi kim kazanır arkadaşlar? Tarafınızı seçin. Timsah mı? Yoksa o ne lan? O nasıl bir tip? Kedi mi o? Şeytan kedisi. Oy. Oy. Oğlum bir de uçağı kullanan şeye bak. İkisi aynı anda düştü. Adamlar üç turu da kazandı. Vallahi helal olsun, ne diyeyim. Şimdi bakın burası çok iyi. Burada fotoğraf çekileceğiz. Tabii fotoğraf çekilmeden önce poz vermemiz lazım. Ay. Evet evet ön, ön diyeyim. Hayır hayır. Neyse, kadrajda çok olmasak da yani bence güzel bir fotoğraf çekildik. Şimdi yeni bölüm arkadaşlar. Ben şu fut- futbol oynayalım ne olur. Evet evet futbol seçildi. Şimdi arkadaşlar futbol bildiğiniz futbol yani. İki takımlar haline ayrılacağız ve gol atmaya çalışacağız. Bakalım neler olacak. Sen ne karakter olalım? E, kedi mi olsam ya? Herkes kedi oluyor ama. Ben şu kurbağa mı? Ne bu? <laughs> Ne olduğunu çözemedim. Yaratık oldum. Evet. Allah. Oha, biri çok sağlam. Aa, vurduk. Bizim kaleye gidiyorlar. Bizim kaleye gidiyor. Şimdi maviler bizim düşmanımız galiba. Aynen öyle. Orta aç. Kafa. Dayak yedim. Bir saniye. Dayak yedim. Bayıldık. Geliyorum, bekleyin. Yemememiz lazım. Hayır. Gitme. Yedik. Abi şaka gibi ya. bir sıfır. üç olan kazanıyormuş bu arada. Bak bak bak. Ay bizim kaleci ne yapıyor? <laughs> Bir şey diyeceğim. Bizim kaleci ne yapıyor? Çok iyi abi, çok iyi. Biz de. Aha güzel orta, güzel orta. Evet evet evet. Çok iyi atmadım mı? on numara, bak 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 izle. Bak geliyorum. Oo. Ay bana vurdu. Bana ne vuruyorsun Sevin? Bırak beni, bırak. Lan gel lan buraya. Sinirlendim. Bak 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 bak. Savunmaya bak.
Ay. Yere <laughs> yığıldım. Bak bizim kaleciye bak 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 bizim kaleciyi gördünüz mü? Abi topu tutturamıyor. Bizim nasıl bir kalecimiz var? Abi bizim kaleci ihanet ediyor bize. Şaka gibi, bak bak o hareketlere bak. Bak kendi kalesine atmaya çalıştı, gördünüz mü? Şaka gibi. Aa vuramadım. La bırak beni lan, bırak. Sen hayırdır kanka? Sen hayırdır? Şuna bir uçan tekme. Bizim kaleci Bizim kaleci ne yapıyor? Uy, çok iyi uzaklaştırdım da. Evet evet evet, son dakika golü. Son dakika golü. Ay direkten döndü, direkten döndü. Hayır oraya değil abicim, ne yapıyorsun sen, bizdensin ha? Adam sattı, şu golü sattı oyuna. Valla oyunu şu golü sattı. iki iki. Son dakikada dokuz saniye kala attık lan. Şaka gibi. Bak bak bak. <laughs> E, berabere oldu ama böyle olmaz. Biz atacaktık. Ben ben çıkacağım, ben çıkacağım, ben çıkacağım, ben çıkacağım. Ya bayılttılar beni ya. Aa ben çıktım, ben çıktım. Bakın gözüm gözüküyor. Şimdi burada arkadaşlar suya atmaya çalışacağız. Ama suya düştüğümüzde direkt ölmüyoruz. Belli bir süre sonra donma süresi veriyor. O donma süresi dolmadan yüzeye çıkmamız gerekiyor. Çıkamazsak ölüyoruz. Hadi bakalım. Şimdi soğuk şartlar. Buraya bence bu yakışır. Bak bizim kaleci yine yanında bak, goril. Benim hemen altında. Bak şurada, şurada bir goril var ya. O bizim maçı sattı arkadaşlar. Hadi kazanacağız abi. Allah! İntikam. Şu kaleciyle. Şu kaleciden intikam. Lan ben düştüm. Lan. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Bayıldı adam. Ne oldu? Reis. Adam ölmedi. Adam ölmüş. Neyse o zaman biz gidelim. Uçan tek. Adama yüz yılın fake'ini attım. Gördünüz mü? Lan ne oluyor? Gel lan buraya. <laughs> Benden gel.
Adamı da götürmeye çalıştım yanımda da götüremedim ya. Aga be. Görev başarısız arkadaşlar. Tek düşmanım Sven. Marul'a bak, marul kafaya, pardon. Lahana dedim, ne alaka. Ben marul, ben marulum. Çıkamazsın kanka. Adam öldü. Şimdi. <laughs> Kaleci gitti. Ya kürek yedim ya. Beni suya atmayın, beni suya atmayın. Bir dakika. Küçük bir dinleneceğim. Ah, atın onu, atın. Ya yine Sven geldi. Yine Sven ya. Sven ya. Şu Sven'i öldürmem lazım. Gel lan buraya. Oha. Sven'e, Sven'e. Sven abi. O benim adamdı. Pardon. Kendi adamıma tokat attım. Aa, P U B G tavasıyla vurdu. Helal olsun. Sven nerede? Ha, burada. Ya. Sven'e, Sven'e atın. Ne olur Sven'e atın. Al lan. Uzaya. Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Çıkıyor. İntikamımı aldım. İntikamımı aldım. Sven öldü, Sven öldü. Hayır, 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 hayır. Benim vuramazsın. Ördek kafa. Hayır, hayır, bayıldım. Yardım et. Çıkarma onu, çıkarma. La benim adam düştü. Ya. Aha, aha, aha. Hayır. Uyan, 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 uyan. Ah. Kazanacağım. Ah. Kazandım, kazandım, kazandım. Lan kim attı onu? Winner. Abi ben Sven'e düşmanım. Nerede o Sven? Hemen yanımda. Ales'miş, pardon. Bak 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 Sven'e bak bak. Gel lan buraya. Bayit abi, öldür onu. Bay bay.
Hayır, hayır, bırakın bana, bırakın beni. Sinirlendi Sven. Sven sinirlendi, bak intikam almaya geliyor. Ay yine vurdu. Düşme, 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 düşme. Gel lan buraya. O burnumdan vurdu. Sven gel lan buraya. Ya burnumdaki şey ağırlık yapıyor. Burnumdaki şey. <laughs> Ya. <laughs> Yani. Kimse kimse vuramıyor. Abi şu Sven'e vur ne olur. Ah Sven bayıldı. Çekilin çekilin. At onu. Adam ölmüyor. Adam ölmüyor. Bayıl artık. elli defa bayılttık adamı ya. Ya kendi adamımı vurdum. <laughs> Sven'e ölüm. Sven gel lan buraya. Abi adam ölmemeye yemin etmiş. Adam Adam ölmüyor. Ölür müsün? Oha. Sven çok sinirlenmiş. Kanka bana yardım et. Hayır hayır. Ya. Adam kazandı ya. Adam kazandı ya. Çok pis ayar oldum Sven'e. Benim tek düşmanım burada Sven abi. Al. Al lan bunu. Al bunu. Al şu kapıyı. Ya bana niye vurdun kanka? Şu Sven'e vurun Allah aşkına. Çekil kanka. Marul. Sven'e bak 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 Sven'e bak. Uyan uyan ne olur uyan. Ya ölmüşüm. Hadi Sven'e evet at abim hadi hadi. Oğlum şaka gibi ölmüyor Sven ya. Nyam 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 nyam. Nyam nyam. Hayır hayır gelme bana. Onu düşürmemiz lazım. La alsana şu silahı. Aldım.
Ya vuramadım ya. Çok sinirlendim şunlara. Hadi abi uyan. Çık. Güzel. Sven'e ölüm abi. Uf, uçan tekmeğimi yedi. Miyav. Ad- adam ölmedi lan. Kaç kaç kaç, ona karışmayalım. Şu Sven'i öldürmemiz lazım. Sven'e ölüm, Sven'e. Hayır. Beni de götürdü, beni de götürdü yanında. Bırak beni, bırak. La bırak. Şu Sven. Sven'e vur. Vur şuna. Ben marul, ben marulum, ben marul, ben marul. Şunu bir vur. Vuramadım. Hala yaşıyor ya. Hala yaşıyor. Hah. Bayılmadı. Gerçekten şu Sven'i. Ha, takım arkadaşı öldü. Takım arkadaşı öldü. Uyan uyan. Ah. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Yeah. Kazandık. Kazandım. Şimdi arkadaşlar çok pis V S atıyoruz Sven'lerle. Kazanan alacak. Hadi abi. Sven'e ölüm. Bak gene vurdu. Sven de bana ayar oldu ya. Ben size söyleyeyim mi? Şuradan bir çıkalım. Savaş alanımıza geri dönelim. Marul'u. Şu Marul'u vurun abi ya. Bay bay. Sven'e. Sven'e. Aa, Sven düştü. La bırak lan beni. Bırak lan beni. Hayır hayır hayır. Mayday mayday. Şuna vurun. Abi şuna biri vursun. Ne olur. Hayattayım. Hayattayım. Hayat ya. Hepsini burnuma attı ya. Şaka gibi ya. Öldük. Hepsini burnuma yedim ya. Benim suçum neydi? Marul'a da sinirlendim bak. Bunlar zaten ikisi aynı takımda. Bunlar kazandı. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Önemli olan Sven'lerin kazanmaması zaten. Hadi bakalım.
Aa, bizim adam bu. Pardon. Git vur. Svenleri vur. Şunu bir kapat. Atamıyorum ya. Lan gel lan. Lan. Ben onu çıkarmayacağım. Yürü git lan. Buraya gelemezsin. Buraya gelemeyeceksin kanka. <laughs> Öldü. Bunu da attık abi. Şu arkadaşı... Ya hayır. Öbürü öldü mü? Aa, Sven ölmemiş. Sven'e, Sven'e. Adam uçan tekmeden gitti be usta. Bana değil, bana değil. Sven'i öldürmemiz lazım. Gel lan buraya. Şunu. Vuramadım ya. Neyse bayılttım da. Öldür abi onu. Gitti. Sven gitti abi. Ya hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayattayım. Gel lan buraya. Aha düştü. Aha öldü. Abi bunu kazanırsak oyunu kazanacağım. Hayır, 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 hayır. Yaşıyorum. Yaşamıyorum. Ya. İzleyiciler attı ya. Bizim adam yaşıyor mu? Yaşamıyormuş. Oğlum şu an oyun inanılmaz bir seviyeye geldi. Ay. Bak bu adam bana çok sinir oldu. Haberiniz olsun. <laughs> Geçen turdan. Şu marulu atabilir miyiz? Gel lan buraya. Ya arkamdan vurdular ya. Oğlum bir salın, bir Svenlerle V S atıyoruz ya. Adam sinirlendi. Adam sinirlendi usta. Ya oğlum benim adam ne yapıyor? Ya. Köpek balığı. Bir git, benimle uğraşma. Svenlerle uğraş. Ya benim adam bana ne vuruyor?
Oha, adamlara bak, işbirliği yapıyorlar. Ya. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Siven gitti abi. Arkadaşın gitti. Öldü. Siven öldü abi. Arkadaşını da öldüreceğiz inşallah. Ölmüyor. Hadi şu marulu öldürene hediye var abi. Ya. Kendimi intihar ettim. Neyse benim adam öldürür. Helal lan. Gitti. Kazandık galiba. Sanırsam kazandık. Kazandık mı? Marullar da öldü, tamam. Sivenler artık kazanamaz. Çıkarma. Kazandık. Ne oldu lan Sivenler? İşte böyle oynanır. Birincilere selam dur. Çekil lan Siven. Orası benim yerim. Ben poz vereceğim. Ya. Dayak yedik. Abi dünyanın en iyi oyunuydu. Ama artık burada sonuna gelir videonun arkadaşlar. Önce inceleme videosu yapıyoruz. Dediğim gibi ekiple de oynamamı istiyorsanız şöyle güzel bir like oranı bekliyorum. Wow. Bak şimdi bir tane yumurta açacağız arkadaşlar. Sizlerle birlikte bir tane yumurta açalım. Bakalım ne çıkacak. İçinden bir şeyler çıkıyormuş. Karpuz. Güzel. on numara. Bir tane daha alsak mı? Sizin için bir tane alayım mı? Hadi sizin için bir tane alıyorum arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Oo, epik çıktı. Nice nice. Superman inek. O zaman bu videonun burada sonuna geliyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar güzel bir like oranı alırsak ekiple beraber de bir videosunu çekeriz diye düşünüyorum. Oyunun Steam adresini açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Dediğim gibi birazcık pahalı ama ilerleyen zamanlarda indirime girerse falan alınır diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Yine bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.